Sevgili izleyenler, şimdi e, spor haberlerine bir ara verelim ve İstanbul'a uzanalım. Karşımızda Havva Avcı var. Yaptığı yemekler beğenilince lokanta açmaya karar veren, ev hanımlığından lokanta patronluğuna, sahipliğine doğru e, uzanan başarıyı ekrana getirecek. Günaydın diyelim Havva Avcı'ya ve hemen sözü bırakalım.
Evet Mustafa, ben de sana, ekibine ve ekranları başında olan izleyicilerimize günaydın diyorum. Önümde mükellef bir sofra var. Sen de görüyorsun, eminim iştahın açılmıştır görünce. Benim de öyle şu anda. Hepsi çok güzel kokuyorlar. Hepsini yer misin bu saatte diye sor. Vallahi yerim herhalde diye düşünüyorum. Senin de söylediğin gibi bir kadının, ev kadının başarısını getireceğiz ekranlarınıza. Özgül Hanım'dan bahsediyorum. Özgül Hanım e, ev bütçesine katkı sağlamak amacıyla tencere yemekleri yapıyordu. E, kendisi hikayesini anlatacak ama işte kısaca ben de söyle anlatayım önce önceden.
İki kişi arkadaşla başladık. Sonra orada ilerledi, bayağı büyüdü. Sonra yan taraftaki dükkanı aldık.
O zaman da sadece böyle mantı, börek mi yapıyordunuz yoksa?
Mantı, ev yemekleri, börek, bütün evde mutfağımızda ne pişiyorsa aynı annemizin yaptığı gibi yapıp sunuyorduk gelen.
Herhalde çok lezzetliydi.
<laughs> Evet, gelen müşterilerimiz çok beğeniyordu. Yani ev mutfağı gibi aynen o şekilde devam ediyor.
İlk şubenizi o şekilde açtınız. Sonra ikinciyi nasıl yaptınız?
Sonra orası artık bize yetmemeye başladı. Küçük gelmeye başladı müşterilerimize. Biz dedik bir yerde açalım. Burası da yakın zaten diğer işlerimize. Sonra ikinci şubeyi açtık. Burası daha büyük, daha güzel oldu. İki yeri de çalıştırıyoruz şimdi.
Şimdi kadınların iş gücüne katılması çok önemli. Bunu hepimiz söylüyoruz ama mesela Türkiye'de e, kadınların yüzde yedisi iş gücüne katılırsa Türkiye'deki yoksulluk oranı yüzde on beş düşer. Şimdi bu çok ciddi bir oran. Siz bunu başarmış durumdasınız. Şimdi kadın, yanınızda çalışan insanlar da var. Hepsini kadınlardan seçiyorsunuz bildiğim kadarıyla. Neden böyle?
Yani kadınların mutfağından çıkıp artık o lezzetleri insanlara sunmasını istiyorum ve bütün bayanlarla çalışıyorum zaten.
Memleket nere?
Adanalıyım ben. <laughs>
Adana'nın yemekleri ne mi yapıyorsunuz yoksa böyle her yöreden mi?
Her yöreden, çünkü çalışan arkadaşlar her yöreden insanlar var. Mesela bayanların işte Karadeniz olsun, Akdeniz olsun, İç Anadolu olsun, bütün e, şey Türkiye'nin her yerinden gelen bayanlar olduğu için İstanbul'a, ondan dolayı her lezzeti sunabiliyoruz müşterilerimize.
Şimdi çalışan bir kadın olarak aile yaşamınız etkileniyor mu etkilemiyor mu diye önce çocuklarınıza ve eşinize soracağım. E, merhabalar diyorum öncelikle sana. Sen büyük oğulsun herhalde, değil mi?
Büyük oluyorum.
Şimdi tabii anne mantıcı, börekçi falan olunca nasıl yansıyor sana bu durum diye bir soru sorsam sana.
E tabi biz de annemin yaptığı yemeklerden yiyoruz. Ama yani istediğimiz zaman annemiz
Ama bu güzel yiyorsun herhalde değil mi? Bayağı yiyorsun.
ama istediğimiz zaman annemizi de görebiliyoruz. O da bizim eve geliyor. Yani ama gerçekten annem çok güzel bir işi başardı yani. Çok memnunum. İyi bir anne.
Gurur duyuyorsun annenle. Ee, küçük kızımız var. O da e, sen de bir şey söyleyecek misin?
Şimdi siz eşi olarak e, aynı zamanda değil mi bir erkek olarak şimdi nasıl desteklediniz eşinizi diye sorsam.
Yani eşimi özellikle evde olsun, çocuklarda olsun desteğimi sağladım gerekli olan. Tabii gurur duyuyorum yani böyle bir başarıyı kendisi sağladığı için. Artı yani etrafında birçok insana iş imkanı sağladığı için. Ben de sonuçta bir işçiyim başka bir kurumda. Ee, çok güzel bir şey. Her zaman da arkasında olacağım yani bu konuda, iş konusunda yardım etmeye çalışacağım tabii ki.
Şimdi eş, aileniz her şey gayet memnunlar.
Evet.
Bu size peki nasıldı? Şimdi onlar güzel destekledim diyorlar. Nasıl desteklediler mi sizi?
Evet evet, her zaman her konuda yanımdaydı ailem, çocuklarım, eşim her konuda destekti bana. Onların desteğiyle buraya kadar geldim diyebilirim yani.
Bir yandan tabii yiyelim aynı zamanda değil mi? Onlar bize bakıyorlar, biz onlara bakıyoruz. Böyle olmasın.
Tadım mantımızı, diğer lezzetlerimizi <laughs> bakayım siz de beğenecek misiniz?
<laughs> Beğeniriz mutlaka da.
<laughs>
Peki mesai, mesai saatleriniz nasıl? Mesela onu sorsam.
Mesai saatlerimiz sabah altıda açıyoruz biz dükkanımızı. Çünkü kahvaltı da verdiğimiz için börek, poğaça, normal kahvaltı da veriyoruz. Akşam ona kadar devam ediyor. Akşam yemeği de veriyoruz çünkü.
E peki siz bu süre içerisinde hep burada mı bulunuyorsunuz?
Genelde burada bulunuyorum. Diğer bayan arkadaşlarla beraber çalışıyoruz.
Şimdi dilerseniz bir de işin mutfağına gidelim. Bu kadar güzel yemeği bırakıp şimdi bu e, nasıl ilerliyor? Bu işin mutfağı nasıl? Bir de ona bakalım. Tabii iki şube var. Bunlardan bir tanesinde mantılar açılıyor. Orası biraz küçük bir yer olduğu için burayı taşımayı tercih etmiş Özgül Hanım. E, ve geldik işte görüyorsunuz burası e, yemeklerin sergilendiği bir yer. Hem kahvaltı yapıyor dedik, hem çorba var dedik, hem de mantılar açılıyor dedik. Bir de şimdi mutfağa girelim. Çok enteresan.
Hey, neden otomobiller bu kadar hızlı olmak zorunda?
Baksana! Neden otomobil kapılarında koruma yok?
Hayatım, neden otomobillerin ön koltukları ayrı olmalı?
Neden otomobillerin ön paneli çok karmaşık? Ne dedim?
Bu sorular bugün sorulsaydı? Citroen C dört Cactus. Bugünün sorularına cevap veren otomobil.
Citroën, Creative Technologie.
Burada etli yemek de pişiyor, ana yemek. İşte zeytinyağlılar, kızartma. Yani her...
Burada mesela değil mi? Hemen sizin yanınızdan şöyle bakalım.
Evet.
Burada e, taze fasulye tenceresi.
Evet, evet.
Siz mi pişirdiniz bunu?
Evet, ben pişirdim.
Şimdi bu yemeklerin sırrı nedir? Bir de onu sorayım size.
Katıyoruz o kadar evdeki gibi. <laughs> Aynen. Evde yaptığımız aynısını burada yapıyoruz.
Ee, mesela mantının sırrı nedir Özgül Hanım? Yani size onu sorayım bir de ben. Mantının sırrı nedir? Herkes diyor ki ben burada yediğim mantıyı başka yerde yemedim. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşın da dediği gibi sevgimizi katıyoruz bütün el lezzetimizle beraber. Yani her şeyini kendimiz bizzat gidip etinden tutun, unundan en kalitelisini, birinci sınıfını seçiyoruz ve En iyisini yapmaya çalıştığımız için kıymasını gidip kendimiz çektiriyoruz en güzel yerinden. Kaliteden ödün vermiyoruz diye düşünüyorum. Ondan dolayı da olabilir yani.
Ee, çalışan erkek var mı burada?
Çalışan erkek garsonumuz var.
Bu da e, iş gücü değil mi?
<laughs> İş gücü.
Böyle güç gerektiren işlerde kullanıyorsunuz.
<laughs>
Burada etli yemek de pişiyor, ana yemek. İşte zeytinyağlılar, kızartma. Yani her...
Burada mesela değil mi? Hemen sizin yanınızdan şöyle bakalım.
Evet.
Burada e, taze fasulye tenceresi.
Evet, evet.
Siz mi pişirdiniz bunu?
Evet, ben pişirdim.
Şimdi bu yemeklerin sırrı nedir? Bir de onu sorayım size.
Katıyoruz o kadar evdeki gibi. <laughs> Aynen. Evde yaptığımız aynısını burada yapıyoruz.
Ee, mesela mantının sırrı nedir Özgül Hanım? Yani size onu sorayım bir de ben. Mantının sırrı nedir? Herkes diyor ki ben burada yediğim mantıyı başka yerde yemedim. Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşın da dediği gibi sevgimizi katıyoruz bütün el lezzetimizle beraber. Yani her şeyini kendimiz bizzat gidip etinden tutun, unundan en kalitelisini, birinci sınıfını seçiyoruz ve en iyisini yapmaya çalıştığımız için kıymasını gidip kendimiz çektiriyoruz en güzel yerinden. Kaliteden ödün vermiyoruz diye düşünüyorum. Ondan dolayı da olabilir yani.
Ee, çalışan erkek var mı burada?
Çalışan erkek garsonumuz var.
Bu da e, iş gücü değil mi? Böyle güç gerektiren işlerde kullanıyorsunuz.
İş gücü. <laughs>
Sen, siz kes, beceremedim kesmeyi bile. Peki börekte e, yufkayı kendiniz mi açıyorsunuz, hazır yufka mı kullanıyorsunuz?
Kendimiz açıyoruz yufkayı. El açması.
Hmm, anladım. Şöyle bakayım tadına hemen. Peki müşteri yoğunluğu nasıl?
Müşteri yoğunluğu iyi. Güzel. <laughs> Yani işlerimiz güzel. Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği gayet güzel işliyor.
Yetiştirebiliyor musunuz?
Yetiştiriyoruz arkadaşlarla beraber. <laughs> Güzel gidiyor yani, iyi devam ediyor. Bazen çok yoğun oluyoruz, biraz yoruluyoruz ama olsun, güzel yorgunluklar onlar.
Şimdi hep kadınlarla olunca bunun şeyi nedir?
Bence çok keyifli. Özellikle girişimci bayan olması. Mesela burada daha önce çalışan arkadaşlarımız vardı. Onlar şu an kendilerine iş yeri açtılar. Bu da daha bir güzel oluyor. Daha büyük keyif alıyorsun insan. Mesela şimdi İstanbul Lokantacılar Odası Başkanım Sait Bey de kadın kollarını kurdu. Ee, ben kadın kollarında görevliyim.
<laughs> Derler.
Evet.
E, yapıyor musunuz öyle?
Bizde kırk tane yok ama <laughs> yirmi tane var. <laughs>
Kayseri mantısı değil ama daha...
Kayseri mantısı. Çok küçük yapmıyoruz biz sadece. Biraz daha iri yapıyoruz. O kadarcık. Ama güzel oluyor.
Evet, söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
<laughs> Kadınlar her zaman girişimci olsunlar. Hiçbir zaman korkmasınlar. Bence bu işi mutlaka yapmalılar. İçlerinde hiçbir şey kalmasın. Her zaman başarırız diye düşünüyorum bayanlar olarak.
Tamam. Evet Mustafa, senin de e, dinlediğin gibi, duyduğun gibi kadınların aslında istedikleri zaman başaramayacakları hiçbir şey yok diyoruz ve sözü tekrar sana bırakıyoruz.
Teşekkür ederiz Havva. Kolay gelsin sana ve konuklarına teşekkür ediyoruz. Ee,